Abi şey. Ben bunu çalıyor muyum şu an? Lan araba yok. Baba akü yok.
Baba, akü yok.
Sağdan gidelim hadi bakalım.
Dönmüyor oğlum, bu niye böyle zor dönüyor? Lan!
Lan ne yaptın?
Do a George Michael.
Kanka içecek şeyim var. Kıtlığım var benim şu an. İşesene.
Who have kids, who have a family.
<laughs> Bu arabanın kapısı büyük ihtimalle o.
Buranındır o zaman.
Oğlum kafam artık düzelsin lütfen. Kanka o... Belki o sağ arka yavrum. Burası o. Bak bura.
He.
<clears throat>
Ha oğlum. Üstüne gelince zaten ateş diyor.
Ha.